Bafra'mızın saygıdeğer basını. Evde normal Covid oldum. Son günümde birden nefes alamaz oldum. Kısa bir süre içinde buraya geldim. Beni burada bu güzel adamlar karşıladı. Allah onlardan razı olsun. Lakin ilk gün bana plazma aranıyor diye siz saygıdeğer Bafra basını, Bafra'yı hatta Türkiye'nin her yerindeki Bafralıları ayağa kaldırdınız. Onun için hepinize ayrı bir gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, sık sık hocam Recep Bey'in telefonuyla benimle görüntülü konuşan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı da yapmış Zihni Şahin abime, onun şahsında tüm Bafralı hemşerilerime, öğrencilerime, saygıdeğer esnaflara, güzel insanlara, bana evlerinden, dergahlarından, gönüllerinden dua gönderen tüm dostlarıma, Türkiye'nin her yerinde benim yüreğine dokunduğum öğrencilerime, ayrıca özellikle uzman doktor İlker Eroğlu ve yine uzman Ufuk Sandıkçı'nın şahsında tüm doktor öğrencilerime buradan teşekkür, gözlerinden öpüyorum. Tekrardan bana Almanya'dan her türlü gayreti göstererek dualarını gönderen benim kardeşlerime, babalığımın çocuklarına, gelinlerine, damatlarına, yeğenlerime tümden sevgi saygılarımı sunuyorum. Benim için gecesini gündüzüne katarak hastaneyi mekik yolu yapan kıymetli eşim Satı Güven hanımefendiye ayrıca ayrıca teşekkür ediyor. Çocuklarım Doktor Alper Tunga, Doktor Elanur Güven, Alperen'im, Savaş Aktaş ve Şule'me. Özellikle de torunlarım Mert'e, Azra'ma, Ayça'ma teşekkür ediyorum. 5 yaşındaki Azra kızım bana diyor ki, dede sen sağlam adamsın. Oradan bir an önce çık, markete gideceğiz, ip oynayacağız, pikniğe gideceğiz. Bir de şurası beni hem güldürdü yoğun bakımda yattığım müddetçe hem moral verdi. Çıkmazsan seni döverim ha. <laughs> Ya böyle bir şey var mı ya? Dolayısıyla ayrıca burada beni sadece nöbetinde değil, gece yarılarında bile düşünerek arayan buradaki Covid yoğun bakım, oraya geçmeden önce kısa sürede olsa ayrıca buraya geldiğim günden itibaren beni takip etti Recep Bülbül kardeşime ve ekibine ayrıca canı gönülden teşekkür ediyorum. Evlatmış bunlar. Bir kere daha gönülden alkış istiyorum.
Tüm Covid bölümündeki doktorlarıma, özellikle de benim doktorum Barış Tükenmez Bey, adamın dibi, güzel insan. Ben kendisini, bana dedi ki beni de manevi öğrenciliğe kabul et. Ben evlatlığa bile kabul ettim bu güzel insanı. Evet, o bölümdeki tüm hemşirelerime, klinik destek yardımcı hemşirelerime, isim vereceklerim var ama ayrımcılık olur diye isim vermiyorum. Ayrıca temizlik bölümü elemanlarına yemin ederim böyle bir hizmet, böyle bir gayret, böyle bir mücadele, böyle bir sevgi görmedim. Hepsinden Allah razı olsun. Benim hakkım yok ama hakkım helal. Lütfen onlar da bana haklarını helal etsin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.